Merhaba, size Bulgaristan para birimi olan Leva'dan bahsedeceğim. Gördüğünüz levalar benim elime nasıl geldi? Önce ondan bahsedeyim. Bir yakınım Bulgaristan'da yaşamıştı bir dönem. Daha sonra Türkiye'ye kesin dönüş yaptı ve levaların bu gördüğünüz paraları bana vererek işte havaalanında sen bir ara bozdurursun demişti. Ben bir bozdurmaya gitmiştim. Havaalanında döviz bürosu almadı. Daha sonra eski cüzdanımda kalmış. Yıllar geçti. Geçenlerde evin bir kenarında eski cüzdanımı buldum. İçinde tam olarak 9000 levaya yakın para vardı. 10.000 levaya yakın. Ben de leva ne kadar acaba diye bir gidip bozdurayım mı diye baktım. Bir baktım 1 leva eşittir 2 lira yazıyor. Tabii heyecanlandım bir anda, yani 9000 leva olduğunu düşünürseniz 18.000 lira gayet iyi para dedi. Hatta iki küsürü de vardı. Cebime koydum. Daha sonra Bulgaristan'a gidip gelen arkadaşlarım var. Onlara sordum ve acı gerçeği öğrendim ki Leva'dan 1999 yılında 3-0 atılmış. Yani aslında bu 5000 leva olarak gördüğünüz şey 5 levaymış. Onun için de üzerinden uzun süre geçtiği için de paraların bir kıymeti de kalmamış zaten. Geçerliliği de kalmamış. Böylelikle koleksiyonumda yer edinmiş oldu bu paralar. Normalde yabancı paraların koleksiyonunu yapmıyorum ama bu vesileyle bunlar da koleksiyonuma girmiş oldu. Daha önce bir videomda size paraların üzerindeki gizli işaretleri göstermiştim. Daha doğrusu bir video serimde dolarlar, eurolar üzerinde. Hazır elimize geçmişken bunlara da bakalım neler var diye tek tek size göstereceğim. Büyükten başlayalım. Şöyle 5000 leva. Önce bir parayı görelim. Kim olduğunu bilmiyorum. Her bir paranın üstünde farklı birilerinin resmi var. İnternetten de biraz araştırdım bunlar kimmiş diye ama çok da bir şey bulamadım. Şöyle arkası da böyle. Merceği takacağım ben hemen. Ben bunlara daha önce baktım ne varmış üzerinde diye. Şu gördüğünüz kısımda çizgi çizgi gibi görünen kısımda yazılar var. Bir de şu kısımda 3 tane harf var büyük büyük. Arkasında da bir şey görünmüyor. Merceği takayım. Beraber bakalım. Işığını da açıyorum merceğin.
Daha net görebilmek için. Bahsettiğim bu fotoğraftaki adamın saçları. Saçlarının arkasına doğru baktığımızda şöyle odaklayayım da yazıları görüyorsunuz. Şeritler halinde. Ne yazdığını bilmiyorum tabi. Bilen varsa videoyu izleyenlerden yorum olarak yazarsa çok mutlu olurum. Biz de öğrenmiş oluruz. Sağ üst köşede söylediğim 3 tane harf de şöyle. 6'ya benzer bir harf var. Ortada H harfi var. Ve şu 6'ya benzer bir harf daha var yanında. Merceği çıkarıyorum. 5000 leva eski. Bir küçüğüne bakalım. 2000 levaya bakalım. 2000 levanın şöyle şurası gayet şık olmuş. Arkasına bakalım. Arkası da böyle. Burada da merceği taktığımızda şu kısımda yazı göreceğiz. Orayı direkt göstereceğim size. Evet, bahsettiğim şöyle köşe de böyle yazılar var. Diğer videolarımı izleyenler bilir, bu yazıların ne olduğunu söylemiştim ama ilk kez izleyen varsa diye tekrar söyleyeyim. Bunlar paraların kopyalanmasını engellemek için konulan küçük detaylar. Şöyle görüyorsunuz mesela burada da harfler üzerinde kabartı olduğu gözle bile görülüyor. Paraların üzerinde birçok güvenlik kriteri bulunur. Şöyle sağ alt köşeye geldim. Bakın bunlar da dikkatli baktığınızda aslında bunların da kabartmalı olduğunu görüyorsunuz. Şöyle çıkarayım. Burasıydı en son gösterdiğim yer.
Odakladım nihayet. Bu da 2000 levaydı. 1000 levaya bakalım bir de. 1000 levanın da yine şu kısımda yazılar var. Şöyle şuralarda kabartmalar var. Dokunduğunuzda çok fazla olmasa da hissediyorsunuz. Dikkat ederseniz farkına varıyorsunuz. Merceği takıyorum tekrar. Bahsettiğim köşeye odakladım. Bakın burada da yazılar var. Türk paralarında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yazıyor. Belki burada da ona benzer şeyler yazıyordur. Dediğim gibi Bulgarcam olmadığı için ne yazdığını bilemiyorum. Elimdeki son levaya da bakalım. 200 leva. Bunun tasarımı biraz farklı. Diğerlerinde şöyle tekrar bakalım. Hep şeritler vardı ve şeritlerin arkasında bir şeyler yazıyordu. Bunda yok, şerit yok. Bunun tasarımı farklı. Burada da şu 200'ün yazılarının içinde, 200 beyaz olan kısımlarda, buralarda 200 yazısını göreceğiz. Paranın arkasına da bakalım. Şu 200 yazısına da hemen yakından bakalım. Görüyorsunuz şu 2 yazısının içinde 200 yazıları küçük küçük işlenmiş. Sıfırda da yine aynı şekilde. Kabartmalar çok güzel görünüyor burada. Yani baktığınız zaman bile oradaki kabartma farkını anlayabiliyorsunuz. Sanki iplik dokunmuş gibi bir görüntüsü var. Burada 200 yazısı tekrar görünüyor. Diğer paralar üzerindeki gizli yazı videolarıma yandaki linkten erişebilirsiniz.